Bolu, beyaz et sektöründeki üretimiyle Türkiye ihtiyacının %35'ini karşılıyor. İklim değişikliği ve artan kuraklık, kentte faaliyet gösteren beyaz et üreticilerini olumsuz etkiledi. Bolu Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Abdullah Alemdar, üretimin etkilenmemesi için önlem alınması gerektiğini vurgulayarak, bugün Bolu'da köylerde yaşayan hala köylü halkımız, girişimcimiz varsa bunun en önemli sebebi tavukçuluk, beyaz et sektörüdür. Beyaz et sektörünün sağlamış olduğu iş imkanı sayesinde bizim köylerdeki nüfusumuzun büyük bir kısmı buradan ekmek yediği, buradan gelir elde ettiği için köylerde kalmıştır. Türkiye'nin beyaz et ihtiyacının %35'inin karşılandığını düşündüğümüzde ve bu sektörden de üretici anlamda çok fazla insanımızın istihdam sağladığını ve gelir elde ettiğini düşündüğümüzde önümüzdeki dönemde susuzluğun bu sektörü de etkileyeceğini öngörmekteyiz diye konuştu.
Bolu'nun en önemli gelir kaynaklarından bir tanesi de tavukçuluk, beyaz et sektörü. Beyaz et sektöründeki firmalarımızla iftihar ediyoruz, onlarla gurur duyuyoruz. Bugün Bolu'da, köylerde yaşayan hala köylü halkımız, girişimcimiz varsa bunun en önemli sebebi tavukçuluk sektörüdür, beyaz et sektörüdür. Beyaz et sektörünün sağlamış olduğu bu iş imkanı sayesinde bizim köylerde ki nüfusumuzun büyük bir kısmı buradan ekmek yediği, buradan gelir elde ettiği için köylerde kalmıştır. Aksi takdirde Bolu'nun köyleri bugünkünün çok çok daha ötesinde boşalmış olacaktı. Bunu da göz önüne aldığımızda tavukçuluk sektörünün de Türkiye'deki üretilen ihtiyacın %35'ini karşıladığını düşündüğümüzde ve bu sektörden de üretici anlamında çok fazla insanımızın istihdam sağladığını ve gelir elde ettiğini düşündüğümüzde önümüzdeki dönemde susuzluğun bu sektörü de etkileyeceğini öngörmekteyiz. Bunun için de tavukçuluk sektöründeki su ihtiyacını karşılamak amacıyla bir fizibilite çalışması yapılmak suretiyle belirli yerlerde tavukçuluk sektörünün üretim tesislerinin yoğun olduğu belirli yerlerde yağmur ve kar suyu hasadı yapılmak suretiyle göletler oluşturulmalı ve mümkünse kapalı havuzlar yapılmalı ve buradaki sular tavukçuluk sektöründe arıtılarak kullanılmalıdır. Bu tavukçuluk sektörünün geleceği açısından çok değerlidir.